TikTok'un en sevilen, en hatersız kişileri, olmazsa olmazları geliyor. Hadi alkışlayalım.
Ben seni tanımıyorum ki abi.
Beni mi bronzlaştırıyordun?
Binayı neden havaya uçurdun?
Güneşi kapatıyor.
Isabelle, Isabelle.
Size hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok'ta en sevdiğim, gerçekten hiçbir şekilde antipati duymadığım ve haters olduğunu düşündüğüm bazı isimleri derledim. Onların videolarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok keyifli buluyorum onları. Ne yapalım o zaman, çok konuşmayalım, izleyelim görelim. Ne dersiniz? Eğer bu videoyu beğenirsen 2023 yılında 1 milyon eurom olsun. Hepsini ben bileyim, hepsini ben bileyim, hepsini ben 1 milyon euro istiyorum, 1 milyon euro istiyorum. Oy Arda Kral. Adam adam. Tamam abi.
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
<laughs> Çok sert değil mi? Ağzımdan salyam çıktı ya. Çok sert bir görüntü değil mi abi? Gerçekten söylüyorum. Düşmanı var ya, harbi korku verir, dosta güven verir ha bu bakış. Ben size söyleyeyim hocam. Müzik bitti bu arada.
Düşer aklıma bomboş Bilemem manasını hüzünlenir, yine sevmedi, yine beklerim beni kendinden vazgeçer gibi.
Gidişlerin.
Düşer aklıma bomboş
Oy, geçişi gördünüz mü? Allah kahretsin kulaklık. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir daha, bir daha. Hepimizin aynı anda bunu yapmasını istiyorum arkadaşlar. Dur bir dakika, olmadı, olmadı, bir dakika dur.
Oo abisiyle reis. Uuu. Uuu. Parti yapsana. Parti yapsana. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bu kaslı vücuda göre fazla esnek değil mi? Gerçekten tebrik edilesi bir vücudu var. Arda Kral seviliyorsun. Oy, kralın dansı.
Alacaklıyım acılara yürüyor.
Reis. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum. <laughs> Şerefsize bak ya. <laughs> Çok hoşuma gitti, çok hoşuma gitti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben de istiyorum, bir dakika.
Kime gittiğini benden önce öğrenecekler. El alem, el alem. Gezeceksin çok
Güvenlik koş, evime hırsız girdi. Hırsız mı? Beni polislere ver diye yalvar. Şimdi gel buraya.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul, nere Chicago.
Bunu yeni keşfettim bak. Bu da tam bir manyak ya. Bak bu da çok iyi ha. Vallahi çok komik çocuk bak. Bu arada muazzam güvenlik. Güzel güzel, bunu takip edin. Benim gibi güvenlik olsa kaç para maaş verirsiniz? <laughs> Hareketlere bak. Kardeşim iki tane çubuk krakerle işe başlar mısın? Senin gibi güvenliğim olsa üstüne para isterim. Lan şaka şaka bu arada. Yorumlar böyleydi, o aklıma geldi. Güzel video ya. Job'la yeni skill açıldı. Bu kadar kaslı güvenliğe kim karşı koyar? Oy, harbi güzel hareket. 5 yıl eğitim aldım, boşa değil.
Lucifer Morningstar.
Bak bir de ritim tutuyor bak Job'la, dikkat edin bak. Hırsız kolaysın kanka, güvenlik olan ben. Ecilli misin? Gel buraya.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul, nere Chicago.
Ne güzel kullanıyor Job ha. Hey dostum, Arda Kral arıyor. Açacak mısın?
Çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi ama sen başka bir kollar.
What?
Yine bana tadını tattıramadım. Yine kalamadık baş başa. Ayarını canım tutturamadım. Yediremedim şakşuka.
Bana tadını tattıramadım. Yine kalamadık baş başa. Ayarını canım tut.
Abi hasımlarıma senin kaslı fotoğrafını atıp bu benim karşıma çıkın yazdım. Her yerde seni arıyorlar. Yakacaksınız beni değil mi? Yakın abi yakın. Herkese göster. Elektrik direklerine as benim fotoğrafımı. Herkes tanısın.
Sunum, sunum, sunum.
Sunum, sunum.
Aa, nasıl gelmezsin buraya ya?
Allah Allah.
Anam bu tavayı da çalmalı gitmeli mi ne yapmalı?
Ne demek? Afiyet olsun.
Maşallah.
Afiyet olsun.
Bugün aramadım ama bilir o beni.
Ahmet abi ne oluyor Ahmet abi?
Baş başa. Ayarını canım tutturamadım.
Tattırırız anam. <laughs> Hayda hocam. Ahmet abi hey. Şakşuka mı? Şakşuka mı Ahmet abim? Şakşuka mı? He? <laughs> Şaka da şuka. <laughs>
Yine kalamadık baş başa. Ayarını canım tutturamadım.
Çitos biber yaptık. Dedem burnuna soktu.
Bana ne? Müthiş bir adam ya.
Abi senin gibi çitos biber yaptık. Babaannem aldı kulağını soktu.
Babaannem aldı kulağına soktu.
Duyamıyor şimdi. Biz sana güvenmiştik.
Ne alaka? Biz sana yapmıştık.
Çitos biberi babaannem kulağına soksun diye mi söyledim ben?
Adam yüzleşti. Oy. King, king, king.
Sunum, sunum.
Sunum.
Sunum, sunum. Abi senin yaptığın gibi çitos biber yaptım. Babaanneme verdim, çok sevdi. Ertesi günü...
Ya bir şey diyeceğim, böyle bir adam var mı? Kıyamam bak, bir de var ya üzülüyor ya, tatlı ya. Baya tatlışko bu adam. Burada oturuyor, ben bu abiyle görüşmek istiyorum ya.
Abi senin gibi çitos biber yaptık. Babaannem aldı kulağını soktu. Duyamıyor şimdi. Biz sana güvenmiştik. Çitos biberi babaannem kulağına soksun diye mi söyledim ben? Sunum, sunum. Allah Allah kime?
Kime? Kime?
Karabibere.
Yakup Usta ayak 56,5 gösteriyor. Ne? Ayak mı? Lan Yakup abi ne yapıyorsun hey? Yakup Usta koşu bandından tekrar düşüyor. Daha önce düşmüş galiba. <laughs> Anlamsız bir görsel. Yayında mı bu? <laughs> Benim yayınlar max böyle olur zaten. Seviyorum seni Yakup abim. Düşecek gibi gözükmüyor. Hadi. Taylan
Cristiano Ronaldo vay efendim vay.
Tosi Yakup Usta Cristiano Ronaldo özel yayın.
Toros'u biliyorsun, Toros.
Toros'u nereden bilsin Ronaldo abi? Bu ne lan böyle?
Araba araba.
<laughs>
Biliyorsun. Cristiano Ronaldo.
Ben bilmiyorum.
Cristiano Ronaldo. Mod değil ya, adam gerçek burada. Canlı canlı karşımızda lo.
Monte.
Vallahi.
<laughs> Canlı canlı karşımızda lo.
Abi bir dakika, gerçeği mi diyor? Zaten gerçeğidir lan. Abi türkü söyleyelim mi? Türkü türkü. Cristiano Ronaldo abi türkü söyleyelim mi? Türkü. Neden saçların beyazlamış arkadaş?
Ne alaka?
Bana da benim gibi çektiren mi var? Abi sen adamsın ya.
Tosi Yakup abimle Savuk kahve keyif. Mahmut kahve. Aa yok, Nescafe'ye geçmiş hocam.
O cümlede zalimler yanarken Müslümanı benim yüreğim kan ağlar.
Ne güzel söylüyor lan çocuk. Kendi yemedi, çocuklarına yedirdi. Aa bu aynen bak, adam gibi adam. Bak içinde hiçbir şey yok. Çocuklarına çiğ köfteyi de attı. Artanı da kendi yiyor. Marul falan böyle işte.
Sen çeneni bir kapatır mısın?
Tamam baba.
Babam bak beni delirtme babam bak.
Çok sinirli ya.
Tamam baba.
Oğlum. Saçını şöyle bak bak.
Hasbinallah.
Oğlum zaten dondum bak. Öte git.
Bana ne ya, saçın ıslaksa ya?
Belanı, oğlum belanı öte götür baba.
Allah Allah.
Hasbinallah.
Ya.
Nerede lan? Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
İzabella mi çalacağım? Bir çal hadi hadi.
Surata baksana, çok mutsuz ama hayatından.
Hadi bir çal oğlum, Isabella çal.
Olduğu yerden çok mutsuz gözükmüyor mu?
Allah. Isabella. Hızlı gir baba, hızlı gir.
Hızlısına kakarım bak ha.
Hızlı gir hadi Isabella.
Lan bir dur da bir başlayalım lan.
Isabella senin.
Tamam ya başla bak ha.
<laughs>
Isabella Isabella. Bak bunun bir ritmi var, bilmem nesi var ya. Sen bir sırada başlayacağız. Isabella.
Tecrit mi deniyordu buna?
Seninle var ya.
Boğaza tam gaz devam.
Boğaza tam gaz devam baba. El Mexico. Salvador. Abi ben de takayım gözlüklerimizi.
Zehir.
Zehir.
Meksiko.
Meksiko. Nom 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 nom. İştah açtırıcı bir adam ya. Vallahi iştahımı açıyor izleyince.
Stratejik bölümlerini desteklemek için mutlaka soda tüketin.
Ne alaka? Oha nasıl uçuyor lan soda ya. <laughs> Bir geğir abi de rahatla.
El Salvador'da bir binayı uçurmuş, 3 adam öldürmüşsün. El Salvador'da ne yapıyordun?
Biberim olsaydı yerdim şu an ya.
Tenimi bronzlaştırıyordum.
Binayı neden havaya uçurdun?
Güneşi kapatıyordum.
Menemene devam. <laughs>
<laughs>
Bayağıdır menemen videosu gelmiyordu yani. Hemen ne yapacağız?
Çok tatlı gözükmüyor mu adam?
Boğuracağız.
Dudaklara baksana.
Boğuracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Acındı lan bakalım bayım bir.
Acılık testi.
Meksiko, El Salvador. Benim için saat fark etmez.
Bu adamı bu videoyla tanımıştım ben.
Gecenin 3'ü 5'i yeter ki karnımız acısın.
Bir şey diyeyim mi ama ağzının tadı nasıl biliyor?
Salatayı döşedim.
Aynı ben de bölüyorum arkadaşlar. Salatayı araya böyle koyarsın.
Anladın mı? Şöyle.
Onu böyle sıkıştır çek abi şimdi. Keyifli bir adam bak.
Eti de döşedim böyle.
Yemek yersen yenir bu adamla.
Doğru mu?
Elinden de yenir bak. Eli lezzetlidir onun ha bayağı bak.
Bunu salladım. Ondan sonra
Biber değil mi? Onu ben bu arada böyle içine koyarım.
bakalım biberin acılığı.
İçinde yerim. Siz nasıl yiyorsunuz? Bu nefes almalar var ya bak.
Meksiko, El Salvador.
Tarttı o açıyı orada. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve incelememi istediğiniz kişiler varsa yorumlarda belirtin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Öptüm. Bye.